Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu video serimizde ilkokul 4. sınıf fen bilimleri dersinin konularını anlatacağım. Birinci ünitenin ismi Yer Kabuğu ve Dünyamızın Hareketleri olup iki bölümden oluşmaktadır. Birinci bölümü anlatacağım ben size. İlk bölüm adı Yer Kabuğunun Yapısı. Arkadaşlar, sizce her gün yürüdüğümüz cadde, sokakların ya da top oynadığımız, başka şeyler yaptığımız alanların altında neler olabilir? Bunları düşünelim. Bildiğimiz gibi evimiz, okulumuz ve diğer binalar, yollar yer yüzeyinin üzerinde bulunmaktadır. Bitkiler ve hayvanlar da karalarla kaplı alanların üstünde yaşamaktadırlar. İşte yaşadığımız bu karalar yer kabuğunu oluşturmaktadır. Yer kabuğu dünyanın en dış katmanıdır ve dünyanın gözlemleyebildiğimiz, görebildiğimiz kısmıdır. Dağları, kayaları ve vadileri görünce onları sert zannederiz. Aslında yer kabuğu dünyanın katmanının en ince ve kırılgan olanıdır. Bir elma gibi düşünecek olursak dünyayı, yer kabuğu elmanın kabuğudur. Burada da gösteriyordum. Yer kabuğunun kalınlığı dünya üzerinde bölgelere göre değişiklik göstermektedir. Yüksek dağlarda yer kabuğu kalın, yüksek dağlarda, derin okyanus çukurlarında ise incedir. Üzerinde yaşadığımız yer kabuğu çeşitli yapı ve büyüklükteki taşlarla kaplıdır. Taş olarak bildiğimiz bu maddeler kayaçtır. Tanımlamak gerekirse doğada büyük yer tutan bir veya birden fazla mineralden oluşan kaya ve taş parçalarına kayaç adı verilir. Kayaçların birbirinden farklı olmasını sağlayan ve yapılarını oluşturan maddelere mineral adı verilir. Mineralleri yaşantımızda birçok alanda kullanmaktayız. Örneğin silis ve gümüş ayna yapımında, kuvars minerali dijital saat yapımında, demir otomobil yapımında, grafiti kurşun kalem ucu yapımında, alçı taşı minerali ise tebeşir yapımında kullanılmaktadır. Sizler de düşündüğünüzde farkında olmadan pek çok minerali günlük yaşantınızda kullandığınızı fark edeceksiniz.
Örneğin cam, saf kum ısıtıldığında elde edilir. Saf kumun neredeyse tamamı silika denen mineralden oluşur. Diğer bir konumuz ise madenlerdir. Günlük hayatta kullandığımız bazı eşyaları incelediğimizde bunları farklı maddelerden yapıldıklarını görürsünüz. <clears throat> Ekonomik değeri yüksek olan taş ve minerallere maden diyoruz. Altın madeni bilezik, kolye yapımında, bakır bazı mutfak araçlarının yapımında, krom elektrik eşya ve yapay uydu yapımında, demir madeni demir parmaklıklarının yapımında. Ülkemizde demir, bakır, krom, bor, altın, mermer, lignit, taş kömürü ve gümüş gibi madenler bol miktarda çıkarılmaktadır. Demir madeni sanayinin birçok alanında, bakır madeni elektrik, elektronik alanda ve mutfak eşyası yapımında, altın ise tarih boyunca değerli bir maden olmuş ve mücevher yapımında ve günümüzde ise bilgisayarın bazı parçalarında kullanılır. Alüminyum uçak ve otomobil sanayisinde kullanılmaktadır. Lignit ve taş kömürü madenlerin termik santrallerinin yanında evlerde ısınma amaçlı da kullanılmaktadır. Bor madeni uzay teknolojisinde, askeri sanayide, tıpta, elektrik sektöründe ve birçok alanda kullanılmaktadır. Gümüş madeni ise ısıyı ve elektriği en iyi ileten maden olup bu sektörlerde ve süs eşyası yapımında çatal, kaşık, bıçak gibi eşyaların da yapımında kullanılmaktadır. Mermer madeni ise mutfak tezgahlarında, merdivenlerde ve zeminlerde kullanılmaktadır. Maden varlıkları ülkelerin en önemli ekonomik güçlerindendir. Bu videonun son konusu fosillerdir. Üzerinde yaşadığımız kayaçlar milyonlarca hatta milyarlarca yıllıktır. <clears throat> Kaya katmanlarından başka dünyamızın tarihi ile bize önemli bilgiler sunan fosiller vardır. Fosiller milyonlarca yıl önce canlı olan bitki ve hayvanların taşlaşmış kalıntılarıdır. Fosillerin neredeyse tamamı üst üste birikimlerle oluşan kayaçların içinde bulunur. Fosiller birçoğu ya deniz hayvanlarına ya da suya yakın yerlerde yaşayan hayvanlara aittir. Canlı bir varlıktan fosile dönüşmek milyarlarca yıl süren bir süreçtir. Fosilleşmenin aşamaları. 1.
Hayvanlar deniz dibine batar ve kalıntıları yavaş yavaş tortul tabakalarıyla örtülür. İkinci, tortulların altta kalan katmanları taşlaşır, kalıntılar sertleşerek fosili oluşturur. Üçüncü, kayalar kıvrılmaya ve aşınmaya uğrar. Dördüncü, fosiller yüzeyde açığa çıkar. Ölen bir canlının yumuşak kısımları diğer canlılar tarafından tüketilir ve kalan kemik, diş ve boynuz gibi sert kısımlarının üzerine kapanır ve uzun yıllar sonra fosilleşmiş olurlar. Arkadaşlar, hepinize iyi çalışmalar diyorum. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. İyi günler.